Selamlar arkadaşlar. Serimizdeki bu videoda cat komutunu göstereceğim. Cat komutu nedir? Dosyanın içeriğini terminalde görmemizi sağlayan bir komut. Yani şöyle, biz daha önceki videoda e, deneme dosyasının içine bir şeyler yazdırmıştık echo ile. Şimdi de bunu terminalde görmek istiyoruz. Nasıl gör- göreceğiz? Hemen bulunduğu dizine gidelim önce. Bulunduğum dizine geldim. Bu dosyanın içindeki yazdığım veriyi burada görmek istiyorum. Cat yazıyorum. Boşluk. Dosyamın ismini yazıyorum. Çalıştırıyorum. Hello ve merhaba yazmıştık. Burada gördüğünüz gibi burada görebiliyoruz. Bu komutta bilmemiz gereken komutlardan biridir. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.